Ya of. İyileşmedi ya, iyileşmedi. Lady iyileşmedi arkadaşlar. üç haftadır buradayız ya. üç haftadır. Neredeyse bir ay olacak. Bir aydır bizim bölüm gelmiyor. Lakin Lady hala iyileşmedi. Nasıl olacak ya? Monster, sen hepimizden büyük görünüyorsun. Bize bir akıl versene. Bu arada Coggy nerede? Coggy, niye öyle uzakta duruyorsun? Ben öyle işte yani duruyorum yani ya. Bana bak lan İran ölüsü. Yine bir şeyler mi planlıyorsun yoksa? Ne alakası var oğlum? Ne alakası var? Allah Allah. Plan falan yok. Merak etmeyin, merak etmeyin. O İran alısı hiçbir şey planlayamaz. Zira öyle bir şey yapmaya kalkarsa ilk başta karşısında beni bulur. Bu İran alısı benden korkar arkadaşlar. Öyle değil mi lan? He? Seni boğmadım mı ben? Pitbull'um oğlum ben, Pitbull. Monster. Neyse arkadaşlar, fazla sıkıntı yapmayın. Kalbinizi ve patilerinizi ferah tutun. Eminim arkadaşımız Lady iyileşecektir. Doktor üç haftadır iyileşmeyecek bir hayvan için uğraşır mı? Merak ettiğim, uğraşmaz mı? Elbette ki uğraşmaz. Yani niye uğraşsın içeride deli gibi? Arkadaşlar iyileşecek ve aramıza katılacak. Bu İran alısı da iyileşmesin diye dua ediyordur kesin. Kıskanç herif. Ediyorum lan tabi. Ediyorum Allah Allah. Ediyorum tabi. Niye etmeyecekmişim? O beni hiç sevmedi. Beni ezikledi. Aşağıladı. Bizi resmen Ejder'le birbirimize kırdırdı. Ben Ejder'i boğarken eğitmen geldi. Ve beni hapse kapattı. Bana tuzak kurdu var ya. Hain. İnşallah ölür. Hepiniz ölürsünüz lan. Hepinizden nefret ediyorum var ya. Vay aşağılık Coggy. Gerçek yüzünü gösterdiğin namussuz. Biliyordum oğlum bir. Ayıp ayıp ayıp. Yazıklar olsun sana. Ulan bir de Rottweiler'sın be Coggy. İran alısı dedik. Aramıza aldık. Geçmişe bir sünger çektiğini sanıyorduk. Hala mı intikam? İntikam lan tabi. İntikam. Alayınıza intikam. Alayınıza. Oğlum var ya. Beni rezil ettiniz. Küçük düşürdünüz. Aranızda gruplaştınız. Beni, en zeki liderinizi dışlayıp şu küçük itin arkasında gittiniz. Oğlum bana bak İran alısı. Lady şu an hasta olmasa seni evire çevire döverdim ama evire çevire Lady içeride kevgire dönmüş durumda. Neden? Çünkü sırttan sürüsü saldırdı. Oğlum izlemiyor musun lan bölümleri? İzlemez olur muyum? Zevkle izliyorum. Coggy Coggy. Ama siz izlemiyorsunuz galiba. Merhaba, ben Coggy. Siz bizim bir önceki bölümümüzü izlediniz mi? İzlemediyseniz açıklamaya bakın. Zira şu an sağ üst köşede çıkmış olan bölüm öncekinden önceki bölüm. Yani Lady'ye saldırdıkları bölüm. Oğlum inşallah ölür lan, inşallah. Lady'yi hiç sevmezdim. Ben Coggy. İntikam manyağı köpeğim ben. Bugün intikamımı alacağım. Coggy intikamını alır. Bugün Ejder'e öyle bir tuzak kuracağım ki ölecek. Ne konuşuyorsun lan kendi kendine fısır fısır? Hiç öyle havadan sudan konuşuyorum Ejder Efendi.
Siz takılın takılın. Ulan var ya. Hepinizden intikam alacağım. O dişi pitbull içeride kırılıyor. Can çekişiyor. Bizim eğitmenler de burada öyle lay lay lom. Bir hayvanın başında üç haftadır bekliyorlar. Eğitim meğitim hak getire. Madem fırsat bu fırsat, benim yapacağım şey bellidir. Ejder'den intikam alma vakti geldi. Bir and içmiştim oğlum. Yemin etmiştim. Hepsinden intikam alacaktım. Öncelikle Ejder'den öyle bir intikam alacağım ki hiç kimsenin aklına gelemez. Bakın size göstereyim. Şurada var ya, yumuşak zeminli bir toprak buldum. Şu ileriyi görüyor musunuz? Orada. O yumuşak zeminli toprağın orada. Öyle güzel bir delik açacağım ki Ejder içine cumburlop düşecek. Yalnız buradan çıkacak demir yok muydu lan? Aa, ilginç. Kapatmışlar burayı. Burası açıktı. Durun size orayı göstereyim. Öyle bir tuzak kuracağım ki Ejder içine düşecek ve açlıktan ölecek. Ondan sonra o monster, sonra rüzgar, sonra akrep. Hepsi Coggy'nin kahredici kuvvetine ve büyük çenesine, güçlü beynine hayran kalacak. Zira hepsi ölecek. İşte yumuşak zemin burası. Gördünüz mü? Burası. Video girişi gele dursun. Ben de o arada şuraya bir çukur açayım. Arkadaşlar planım basit. Coggy Coggy olarak intikam alacağım. Ejder'i buraya çağıracağım. Lady iyileşti diyeceğim. Seninle görüşmek istiyormuş köprü altında. Ejder buraya gelecek. Bakmadan gelecek. Cumburlop deliğin içine düşecek. Tahmin edin deliğin içinde ne olacak? Elbette ki çıkamayacak. Kafası kalacak sadece. Deliğin içine düşünce bayılacak. Ben de onu gömeceğim. Ondan sonra öyle saplanıp kalacak. Bağıracak, çağıracak, ağlayacak ama kimse sesini duymayacak. Oğlum Ejder, bittin sen. Coggy ile dalaşmanın sonunu göreceksin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte yavru Sivas Kangalı'nın hayatına devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bugün kaldığımız yerdeyiz. Lakin Coggy'nin hain planlarının ortasındayız. Şu an gördüğünüz gibi duman yükselmeye başladı. Arkadaşlar bugün Coggy öyle bir tuzak kuracak ki Ejder'i düşürmeye çalışacak içine. Lakin bilmediği bir şey var. Çok garip bir şey yaşanacak. Siz zaten başlıktan okuyorsunuz bunu. O zaman ben niye sürpriz gibi sunuyorum lan? Neyse, yani anlayacağınız bugün Coggy'nin hain, gaddar ve zalim yüzünü göreceğiz. Coggy'nin planı basit arkadaşlar. Bir delik açacak, Ejder'in yanına gidecek, Lady'nin iyileştiğini, kendisinin köprü altında buluşmak istediğini söyleyecek. Lakin Ejder bunu bilmeden koşa koşa gidecek ve direktmen Coggy'nin kazdığı kuyunun içine düşecek. Coggy onu oraya gömecek ve bir daha asla çıkartmayacak. Yani bayağı bildiğiniz Ejder'i öldürmeye çalışacak. Bakalım plan nasıl ilerleyecek? Gerçekten dedikleri olacak mı? Hadi başlayalım. Benimle dalga geçersin ha Ejder Efendi. Benimle. Göreceksin oğlum sen. Göreceksin. Bence yeterince derin bir delik oldu. Bu kadar yeter.
Güzel. Üstünü kapattık. Hiç belli olmuyor. Lakin buraya öyle bir düşecek ki. Acayip. Şu an üstünden ben geçsem ben bile düşerim. Aman diyeyim, dikkat edelim. Güzel. Yerini unutmamam lazım. Tam burası. Bakın şimdi. Ejder şu yoldan aşağı inerek gelir. Zira onun boyu küçük. Buradan inemez. Benim gibi değil oğlum. Düşer o. Muhtemelen yolu takip edecek. Koşacak, koşacak, koşacak ve bir basacak. Cumburlop. Direkt içeride. <laughs> Ulan Ejder. Demek benimle dalga geçersin ha? Coggy ile. Göreceksin oğlum sen. Göreceksin. Şimdi yapacağımız tek şey günün batmasını beklemek. <laughs> Ondan sonra işte sahiple gezdik falan. Acayip eğlenceliydi. Ohrip. Bu İran holisi. Nereye gitti lan? Bir işler çeviriyor olabilir mi? Ortalıklarda yok kaç saattir bilmem. Olabilir. Belki de sadece sinirlenmiştir. Denize, çayıra, bayıra bağırmaya gitmiştir. Biliyorsun İran halısı ya. Amma korktunuz şundan ya çocuklar. Ben varım ya abiniz, merak etmeyin. Yani ben Monster. Ben hepinizi korurum ya. Yok korursun da korumasına Monster. Oğlum bu Coggy aşağılık. Planlar yapır, namussuzluk yapır. Herifte hiç utanma yok ki. Herifte? Yani itte itte işte anlarsın ya. Aman diyeyim Ejder, gözünü dört aç tamam mı? Bu sana bir şeyle gelirse iki kere düşün. Sakın tek başına hareket etme. Bu belli ki bir şeyler planlıyor. Bize de kızdı zaten. Aman ya üf. Boş verin şunu. İran halısı da İran halısı. Açmayın şunun muhabbetini. Benim tek umursadığım şey Lady. Bir sesini duysam, bir bana hav dese, bir hav dese var ya. Yani gerekirse şu çatıdan atlarım. Gerçi nasıl yaparım bilmiyorum, oraya çıkamam ama. Ya Lady, ne olur uyan Lady. Kız uyansana. Ebu. Monster. Bu iyice aşık olmuş lan Lady'ye. Aman diyeyim Monster. Sen bir abisi olarak gözünü üstünden ayırma. Bu Coggy hainlik edebilir. Ejder'in zaten ne yaptığı belli değil. Merak etme. Ejder her ne kadar kafası dağınık, duyguları karış karış görünse de özünde bir Sivas Kangalı'dır. Akıllıdır. Düşünmeden iş yapmaz. Siz Ejder'i bırakın, kendinize dikkat edin. Siz de o İran halısının hedefisiniz. Beni kandıramaz, ben zekiyim biliyorsun. İyi merak ettim, ben de zeki miyim? Sayılırsın. Neyse çocuklar ya. Bir gelişme olursa beni uyandırın. Ben şöyle çalıların içine girip biraz yatacağım. Ejder, sen de fazla üzülme. Gel yatalım hadi.
Hmm, çok iyiymiş. Bana karşı bir plan yapsın da görsün gününü. Ya Akrep, bu monster kendine çok güveniyor ama yani Jogi ile karşılaşamaz bu. Zeka konusunda Jogi daha iyi. Aha. İti on çomağı hazırla lafı Jogi için söylenmiş olabilir. Bak bak Akrep, kim geldi? Elleri pislik içinde lan. Gördün mü? Şşt Jogi! Nereden gelirsin lan? E, şşt! Nereye gittin? Ellerinde neden toprak var? Ne toprağı oğlum, Allah Allah ya. Ha sen şey diyorsun. Ya siz tuvaletinizi yapınca üstünü kapatmıyorsunuz mu lan? Pis herifler. Öyle bırakıyorsunuz mu ortalıkta? Yani işte kuyu kazdım, kuyu onu gömdüm işte. Öyle öyle. Bir Rottweiler'ın çişini yapıp onu gömdüğü nerede görülmüş? Görülmemiş zaten. Çiş değil oğlum, diğeri. E anladım. Yani küçük abdest değil, büyük abdest. E ne diyelim okrip? Yani sonuçta hayvan yapar değil mi? İlan git hadi git yat. Allah Allah. Ulan o kadar büyük delik kazmaya ne gerek vardı ki akrep? He? Rottweiler'lar çok mu yapar? Boş versene ya, şunun şeyini mi konuşacağız? Pis hayvan belli zaten. E doğru dersin. Allah'ın pis cogisi. İran holisi. Hadi yatalım. Ejder şşt. Hadi lan hadi oğlum boş ver. Pencereden çıkıp gelecek değil ya. Te Allah'ım yarabbim. Şşt Monster yürü aç lan nömissiz. Yatın bakalım yatın. Hele saat biraz daha ilerlesin yatın. Alayınızı tek tek indireceğim. Alayınızı. Jogi oğlum ben Jogi. Bu ismi unutamayacaksınız. Uyuyor mu lan? Vallahi uyuyor. Ejder, Ejder. Hmm, Lady. Seni bırakmamam lazımdı. Lady beni bırakma. Lady. Ejder, Ejder. Ha. Uyandın mı? Ejder. Ses çıkartma. Şşş. Sana bir şey söyleyeceğim. Hmm. Ne oluyor ya? Ha. Ne oluyor Jogi? Şşt. Ses etme, ses etme. Ejder. Lady buradan kaçmak istiyormuş. Aslında iyiymiş. Veteriner ona işkence diyormuş. Seninle buluşmak istiyor. Lady'yi kesecekmiş yoksa. Beni kaçırsın diyor. Ne, ne diyor? Lan bağırma lan bağırma. Duyacaklar. Şşt. Veteriner uyanacak şimdi. Ejder. Lady benden mesaj gönderdi. Mutlaka gelsin Ejder dedi. Lady. Lady'yi mi kesecekmiş? Öldürürüm oğlum ben onu. Demek senden gönderdi ha. Nerede buluşacakmış? Nerede? Köprünün altında Ejder. Ben sana göstereceğim köprüyü. Yalnız sessiz gel. Yalnız gel dedi. Şşt, sakın ses etme tamam mı? Bir tek bana güveniyormuş. Ben Jogi'yim ya. Harbi mi diyorsun? Lady. Biliyordum oğlum zaten. Üç hafta ameliyat mı sürer lan? Bir şeyler yaptığı belliydi. Şşş, aman diyeyim duymasınlar. Tamam hadi götür beni. Hala uykulu baksanıza. <laughs> Gel Ejder gel. Ses etme. Aptal seni. İşte böyle tuzağıma düşürürüm. Ejder efendi. Aman diyeyim sessiz ol Ejder. Lady yoksa ölebilir. Veteriner duyarsa keser onu. İstemezsin değil mi sevgilin ölsün? Gel gel. <laughs> Yani gel. Buradan sonra koşabiliriz. Gel Ejder. Gel. Kızı sevmiyor musun lan yoksa? Koş biraz. Koş. Sessizce gitmemiz lazım. Gel Ejder. Fazla uzakta değil. Takip et beni. Ulan kaybolacaksın. Gelsene. Şşt. Gel. Koş biraz. Gel Allah Allah. Oğlum tuzağıma düşürdüm resmen. <laughs> Tuzağıma düşürdüm. Gel Ejder. Bak Ejder şu köprünün altında. Görüyor musun? Yalnız iniş yolu şurası. Bak şuradan in. Şöyle direkt takip et. Köprünün altında seni bekliyor. Ejder, duydun mu beni? Duydum Coggy, duydum. Demek köprünün altında bekliyor beni. Eh, söylesene. E, iyi miydi Lady? Merak etme, merak etme. Taş gibiydi. Hiçbir şey yoktu. Yalnız seni özlemiş. Ejderim de ejderim diyor. Hadi koş, kavuş. Oğlum Coggy, çok iyi birisin lan. Sana kötü davrandık. Seni aşağıladık falan ama. Sağ ol Coggy, sağ ol. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Oğlum Lady lan. Lady. Allah'ım. Vallahi da bu iş tamam. Billahi da bu iş tamam. Oldu sonunda. Düştün değil mi lan? Geberdin ha. Ejder, ejder. Orada öyle sürünecek. Nereydi lan kuyu? Bura mıydı? Bura mı? Oğlum düşse çukur göreceğiz ama. E yok. Niye yok? Allah Allah. Oğlum neresiydi lan? Şurası mıydı? Burası mıydı? Ne arıyor lan bu it? Ya burası mıydı? Şurası mıydı? Neresiydi? Aa! Aha! Ne oldu ya az önce? Bir ses geldi ama. Ulan yine ne pususu kurdun ha? Ne pususu? Nereye gitti bu? Ne pususu kurdun? Aa! Coggy? <laughs> Coggy ne yapıyorsun orada? E, e, Ejder, Ejder yardım et kardeşim. Düştüm Ejder. Burada çukur varmıştı Ejder. Düştüm. Sen Lady ile görüşmedin mi ya? Köprü altına girmedin mi? Sen niye düşmedi? Yani sen niye geçmedin? Neredeydin? Ulan adi. Ben bu çukura düşeyim diye kazdım değil mi? Aklınca ben köprü altına gidecektim. Düşecektim değil mi? Yok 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 oğlum, yok öyle bir şey. Yok ya. Hadi lan oradan. Hani Lady nerede? Yalancı.
İyi ki zamanında rüzgarı dinledim. Nasıl olur ya? Nasıl? Senin düşmen gerekiyordu bu çukura. Niye ben düştüm? Nasıl anladın? Nasıl mı anladım? İşte böyle anladım. Oğlum Coggy çok iyi birisin lan. Sana kötü davrandık. Seni aşağıladık falan ama. Sağ ol Coggy, sağ ol. Bu iyiliğini asla unutmayacağım. Oğlum Lady lan. Lady. Allah'ım. Yalnız bir dakika. Monster, Rüzgar, Akrep beni bir konuda uyarmıştı. Ya tuzak kurduysa? Ulan aşağılık Coggy. Ben en iyisi şu kayanın arkasına saklanayım da. Bakalım ne çeviriyor. Kesin tuzak kurdu. Şöyle geçeyim. Beni görmesin. Tuzak kurmuştur bu. Vay adi Ejder. Adi Sivas Kangalı. Zeki çıktın ha. Şş, Ejder. Oğlum ben seni buradan çıkaracaktım lan. Şş, hadi çıkarsana beni. Hadi lan oradan. Kendi kazdığın kuyuya düştün. Beni burada tuzağa düşürecektin. Kurda kuşa yem edecektin değil mi? Hadi bakalım. Coggy Efendi. Kazdığın kuyudan çık da göreyim. E, Ejder. Ejder beni burada bırakma. Oğlum patilerim içeri gömüldü lan. Ben burayı küçük kazmıştım sen küçüksün diye. Ben içine cumburlop girince sıkışıp kaldım. İyi olmuş anasını satayım. Oh kal orada. Seni çıkartırsam iki olsun. Adi. E, e, Ejder. E, Ejder bunu yapamazsın. E, Ejder. Ejder ne olur kurtar beni Ejder. Çok pişmanım Ejder. Ölürüm ben burada. Ejder. Sonunu düşünen kahraman olamaz Coggy. Ejder. Ejder bırakma beni. Lady'ye ne diyeceksin böyle? Ha? Beni böyle mi öldüreceksin? Lady'yi düşün Ejder. L- Lady mi? Do- doğru söylüyor. Ben onu ölüme mi terk edeceğim ya? Yani Coggy bana ihanet etmeye çalıştı da. Yani ölmeyi hak etti mi ki? Aha durdu. Vallahi iyi niyet yapacak. Saftirik. Ejder. Sen iyi birisin Ejder. Lady çıktığında ne hesap vereceksin Coggy nerede deyince? Ha? Oğlum bir yandan haklı lan. Ne diyeceğim? Jogi'yi mi öldürdüm diyeceğim. Lady bir daha yüzüme bakmaz ki. O katillerden hoşlanmaz. Ya ne yapacağım ya? Ne yapacağım? Çıkarsam mı? He? Vallahi keriz. Saftirik. Ejder ne olur çıkart beni. Burada bırakma. Pişmanım oğlum lan. Ne yapsam ya? Ne yapsam? Çıkarsam mı çıkarmasam mı? Siz ne diyorsunuz? Çıkarma diyorsanız like atın. Çıkar yazıktır diyorsanız yorum. Bölüm burada bitti. Ne yapsam ya? Ne yapsam? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Gördüğünüz gibi bugün Coggy haince bir plan yaptı. Ejder'i pusuya düşürmeye çalıştı. Lakin düşen kendisi oldu. Ejder planı son anda fark etti ve Jogi'yi kendi kazdığı kuyuya düşürdü. Şimdi ise bir tereddütün içinde öyle bir şeyler söyledi ki Coggy Ejder'in vicdanına dokundu ve Ejder onu çıkartmak istiyor. Lakin siz ne düşünüyorsunuz? O merak ediyor. Siz ne derseniz onu yapacak. Yorumlarınızı bekliyorum.
Umarım videodan keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Parti vakti arkadaşlar. Parti vakti. Oğlum çok güzel bu okul ya. Resmen her şey var. Bir sürü derse katıldık. Şimdi de partiye geldik. Arkadaşlarımızla eğleneceğiz. Gördüğünüz gibi oyunda her şey var. Yok yok ha. O ne? Orada dans eden bir deli var. Samuel Pay'miş. Bu Junior'mış. Yani küçük manasında mı? Aa, velisi de geldi. Junior'la velisine bakın. Oha. Oğlum ne yapıyorsun burada?
Dans ediyoruz baba.
Yalnız bu Samuel harbiden delirmiş baksanıza. Aa, şu da benim gibi yeni galiba değil mi? Freshman diyor baksanıza. Sanırım ilk. Hadi bakalım dans edelim. Ama bu <laughs> kadar da olmaz ki. Gerçekten her yerde Robux istiyor ya. İlginç. Samuel ne yaptın? Samuel partiye araba getirmiş arkadaşlar, görüyor musunuz? Yalnız müzik harika değil mi? Elbette ki. Selam Jake. Merhaba dostum. Sen dertli bir arkadaşa benziyorsun. Nasılsın? Sıkıldın değil mi? Partide araba falan var. Yalnız Robin'e bakın. Arabanın üstünde drift yapıyor.